Kardeşlerim, iki tane kardeşimizin, abimizin cenazesinde hazır bulunuyoruz. Öncelikle Rabbim ibret almayı nasip eylesin. Dünya malı bizi kandırmasın, dünya zinetleri bizi aldatmasın. Onun için Allah'la karşılaşmadan önce Mustafa Taner abimizin cenazesini kılacağız.
Allah için salate, imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Her Ramazan ayında Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te e, maalesef e, bu tür hiç arzu etmediğimiz, e, lanetlediğimiz hatta hadiseler yaşanıyor. E, Kudüs'te yerleşik olan e, Siyonizm, Siyonist zihniyetindeki bir takım Yahudi gruplar her yıl Ramazan ayında e, Mescid-i Aksa'ya girerek orada e, güya kendi dini vecibelerini yerine getirme bahanesiyle Müslümanların e, huzurunu kaçırmaya ve bir kargaşa e, meydana getirmeye çalışıyorlar. İsrail polisi de, İsrail devleti de yıllardır bunlara çanak tutuyor ve orayı karıştırmaya çalışan, zorla mescid yasak olmasına rağmen Mescid-i Aksa'ya girmeye çalışan e, Yahudi bir kısım Yahudilere değil de Müslümanlara e, zulmediyor ve e, Müslümanları e, Mescid-i Aksa'da adeta e, bir baskıya, bir zulme, bir şiddete, e, bir e, teröre tabi tutuyor. Yani İsrail e, bu yaptıklarıyla e, bir terör devleti e, görüntüsü veriyor. Başından itibaren e, ben e, dün gece yaşanan bu hadiseleri de böyle değerlendiriyorum ve bir kez daha lanetliyorum. E, kendim bizatihi e, geçmiş yıllarda Kudüs'e yaptığım, Mescid-i Aksa'ya yaptığım e, ziyarette buna şahit oldum. Bir Miraç gecesiydi. Yani Miraç gecesi olmasına rağmen İsrail polisi o gece Müslümanların orada sabaha kadar ibadet yapmasına müsaade etmiyor ve mutlaka silahla müdahale ediyor. E, şimdi artık buna e, uluslararası kamuoyunun, dünyanın, Birleşmiş Milletler'in, her neyse bütün kuruluşların çok sert bir şekilde tepki göstermesi ve artık bu Siyonist, terörist İsrail devletine bir dur denmesi vakti gelmiştir. Tabii hemen peşine bir kısım etkisiz, hatta diyebileceğimiz, e, hatta hemen hemen tamamını havada imha ettikleri e, roketleri bahane ederek de hemen e, bu tür hadiselerin peşine de e, Gazze'yi bombalıyorlar ya da Filistin yerleşim yerlerini bombalıyorlar ve e, onlarca Filistin'in yaralanmasına yahut değişik zamanlarda hayatını kaybetmesine de e, sebep oluyor. E, bir kere daha söylüyorum, İsrail ne yaparsa yapsın, e, Siyonistler, Siyonizm ne yaparsa yapsın, e, Müslümanlar e, Filistin'den çıkmayacaklar e, ve e, bağımsız hür bir şekilde Filistin devleti devam edecek. Yine aynı şekilde Müslümanlar Kudüs'ten çıkmayacaklar ve Müslümanlar bizim e, ilk kıblemiz olan ve bizim e, kutsalımız olan Mescid-i Aksa'dan çıkmayacaklar ve e, Mescid-i Aksa'yı da e, Siyonistlere terk etmeyeceğiz. Bu konuda büyük bir direniş gösteren Filistinli kardeşlerimizi de bu mübarek Ramazan gününde sevgiyle, saygıyla e, selamlıyorum. E, Rabbim yar ve yardımcıları olsun. E, Türk milleti, Müslüman Türk milleti ve bizler Büyük Birlik Partisi ve Alper Anadolu olarak ilk günden itibaren e, hep Filistinli kardeşlerimizin yanında durduk. Bundan sonra da e, sonuna kadar yanında durmaya devam edeceğiz. Tabii bir de Türkiye-İsrail ilişkileri var. İlişkilerin normalleştiği bir dönemde, normalleşmeye başladığı bir dönemde bu tür hadiselerin yaşanması e, tabii kabul edilemez ve mutlaka bu e, Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da yaşananların Türkiye-İsrail ilişkilerine de e, bir etkisi ve sonucu olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi dünden beri bu kamuoyunda konuşuluyordu. E, Millet İttifakı'nda biliyorsunuz e, yedi parti var. Aslında e, bu e, daha doğrusu altılı masada diyelim ya da Kılıçdaroğlu'nu destekleyen, yani ortak Cumhurbaşkanı adayı diyelim. Şimdi altılı masadaki partiler resmi olarak Millet İttifakı'nı oluşturuyorlar. Ama bir de H D P'nin şu anda Yeşil Sol Parti diye başını çektiği bir aşırı sol bölücü grup var. Terör örgütlerinin partilerinin de içinde yer aldığı bir ittifak daha var. O ittifak da e, Sayın Kılıçdaroğlu'nu e, destekliyor. E, Dünden beri konuşuluyordu. E, ittifaktaki e, dört parti e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin listelerinden girecek diye. Şimdi bunu herhalde kesinleştirmişler, resmileştirmişler. E, bunun için zaten son gün yarındı. E, ben tabii kendi ittifakları açısından en iyi neticeyi alabilmek için e, en fazla milletvekili çıkarma adına e, böyle bir e, anlaşmaya gittiklerini e, düşünüyorum. Bu çok açık çünkü bu sistem e, bunu gerekli kılıyor. Yani kim ortak listeye, tek listeye e, dönebilirse onun avantajı çıkacağı, oyunu boşa harcamayacağı bir sistem bu sistem. Burada İYİ Parti e, ayrı duruyor. E, lakin yine bizim kulağımıza gelen şeyler İYİ Parti ile de yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, yirmiye yakın ilde, e, on beş ile yirmi arası ilde yine bir seçim işbirliği yapacağı noktasında. Tabii bizim cenaha yani Cumhur İttifakımıza e, gelirsek ben e, başından itibaren evet biz Büyük Birlik Partisi olarak e, kendi listemizde girme arzumuzu, kendi adaylarımızla, kendi logomuzla girme arzumuzu hep dile getirdim ve Büyük Birlik Partisi buna hazır. E, listelerimiz hazır e, ve şu anda da e, bazı illerimizin mülakatı devam ediyor. Bazı illerimizde e, on bir ilimizde temayül yoklamaları devam ediyor. E, biz seçime hazırız ama işte sistemin getirdiği e, bir e, durum ya da zorunluluk ya da sistem birleşene, daha doğrusu ortak listeye, tek listeye e, gidene avantaj sağlıyor. Ben de bunu daha önce çok açık yüreklilikle dile getirdim. Dedim ki e, eğer Cumhur İttifakı olarak biz e, dört siyasi partiden tabii bahsediyorum. E, bunu kendi fikrim olarak söyledim tabii. Diğer e, partilerimizin genel başkanlarının ve sözcülerinin ya da partilerin aldığı kararlara da saygılıyım. Biz e, tek listede birleşebilirsek, ortak bir listeyle seçime girebilirsek, e, şu anda bizim kırk yedi kırk sekiz bandında olan oyumuzla biz yüzde altmışa tekamül edecek bir milletvekili sayısına ulaşabiliriz. üç yüz altmışı geçebiliriz. Dolayısıyla da e, hedefimiz olan Türkiye'yi e, bu darbe anayasasından kurtarmak en önemli hedeflerimiz arasında. E, bunu da e, üç yüz altmışı geçince millete götürürüz ve referandumla da anayasayı değiştiririz diye arzu etmiştim. Fakat şu ana kadar o konuda bir mesafe alın, alınamadı. E, yarın akşama kadar süre var. E, bakalım görelim diyelim.